Ve artık Rum mahallesinde de Rahmetli Ertuğrul Gazi dedemizin vesilesiyle insanlar yavaş yavaş Müslüman olmaya başlıyorlar. Çok kısa kaldı. Dedemizin yaklaşık doksan üç yıllık hayatının elli bir yılını bahsetmiş olduğum Kuyulu Mescid'e geçirdiğini biliyoruz. Rahmetli Osman Gazi dedemiz orada doğmuş. Osman Gazi sünnet orada doğmuş. Osman Gazi dedemiz ilk kılıcını orada kuşanmış. Ve Osman Gazi dedemizin nikahı Kumru Abdal Gazi tarafından orada kıyılmış. Ertuğrul Gazi dedemiz bin iki yüz seksen bir yılında gut hastalığından vefat ediyor. Vefat etmeyince bir vasiyet eğiliyor. Beni Söğüt'e Hakim bir tepe gömün dediğinden dolayı da istişareler sonucunda o zaman için burası Hakim Tepe olarak görülüyor. Kendisi buraya defnediliyor. bin dört yüz on yedi yılına kadar da burası çıplak mezar olarak kalıyor. bin dört yüz on yedi yılında ise Çelebi Sultan Mehmet Han atalarını ziyarete geldiğinde üç kısımdaki türbeleştirmeyi yaptırıp bizim halk dilinde Çarşı Camisi diye adlandırdığımız Çelebi Sultan Mehmet Camisi'ni yaptı, buradan ayrılıyor. bin dokuz yüz beş yılında ise Cennet Mekan Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın bir cuma namazı vakti çıkışında uğramış olduğu suikaste üzerine atlayan yaverine sen nerelisin diye sorduğunda Söğütlüyüm cevabını alınca Söğüt hala böyle baba yiğitler yetişiyorum diyerek Söğütlere de tekrar ziyarete geliyor. O zaman için burada tekrar tadilatını yaptırıp şu dışarıda görmüş olduğu çeşmede yaptırıyor. Mescidin de kuyu kısmı mescide dahil ettiriyor. Hamidiye Camisi yanında iki tane okul yapıyor. Ve en son burada Söğüt'te Ertuğrul Gazi adlı alayı birliğini kurarak bu civardaki baba yiğitleri toplayarak tekrar İstanbul'a geri dönüyor. İki de hatırlatmamız var. Biraz önce görmüşsünüzdür. Sağ tarafta bir tane dikili taşımız var. Oğlu Osman Gazi M kabri yazan taşımız. Oraya bazen manevi, bazen de makam kabri derler ama oranın da asıl ismi muvakkat kabirdir. Yani geçici kabir anlamına gelir. Burası Osman Gazi dedemizin ilk gömüldüğü yerdir. Osman Gazi Bursa'yı çok sevmiş ancak ömrü vefa etmemiş fethedilmesine. Oğlu Orhan Gazi dedemizle birlikte Bursa'nın hakim tepelerine gittiklerinde şu andaki gümüş kubbenin olduğu noktayı göstererek benim vefatımdan sonra beni buraya defne vasiyet eyliyor. Ancak ömrü yetmiyor. Kendisi vefat ediyor. Kendisini buraya babasıyla defnediyorlar. Yaklaşık sekiz ya da on ay sonra da oğlu Orhan Gazi dedemiz Bursa'yı fethettikten hemen sonrasında babasının vasiyetine getirebilmek adına buraya geliyor ve başlıyorlar kabrini kazmaya. E bunu duyan bizim Söğütlü dedelerimize geliyorlar. Diyorlar ki padişahım eyvallah. Hani senin babandır da e bizim de dedemizdir diyorlar. Hani bırak kalsın, o da bir tasın çıkmasın diye eyvallah diyor. Sonra buradan ayrılıyor. Böyle bir gece sessiz bir şekilde bizim Söğütlü dedelerimiz uyurken Ahmet Osman Gazi kabrini buradan alıp şu anda bulunduğu noktaya Bursa'ya taşıyorlar.
Burası da bin dokuz yüz yirmi iki yılının beş Eylül sabahına kadar süren yaklaşık üç yıllık işgalden sonra Yunan gavurun askerleri bizim ecdadın Kurtuluş Savaşı'nda Metristepe'de duyunca Söğüt'ten kaçmaya karar veriyorlar. Ve kendileri de şu söyleniyor: yanınıza taşıyabildiğiniz her şeyi alın, kalanların tamamını yakın diyorlar. Ve ne suyun tamamını yakıyorlar. Sonrasında başta komutanları sekiz on askerle buraya kadar geliyor. Önce türbeyi dışarıdan kurşunluyorlar. Sonrasında bütün sandukalara zarar veriyorlar. Kapıları kırarak içeriye kadar giriyorlar. Ne yazık ki içerisinde kurşunluyorlar. O da etmiyor. Başta komutanları bu Türkler en değer verdikleri şeyleri en değer verdikleri insan yanına gömerler diyerek ne yazık ki dedemiz Ertuğrul Gazi'nin kabrinin başında altın aramaya karar veriyorlar. Ve sandukasını kaldırıyorlar, koyuyorlar bir kenara. Başlıyorlar dedemizin kabrini kazmaya. Bir metre, iki metre, üç metre. Çok şükür ne cenazeye denk gelebiliyorlar ne de altın bulabiliyorlar. Bazı rivayetlerde dedemizin dirsek kısmının görüldüğü, bazı rivayetlerde saç tellerinin görüldüğü söylenir ama göstermem Mevla, göstermemiş çok şükür. Sonrasında kendisi çok kızıyor. Hemen bizim karşıda Balaban Mahallesi diye adlandırdığımız mahallede oturan, o zaman için genç olan Şahine Sultan isminde tam bir Osmanlı kadını, tam bir Türk kadını, güçlü, kuvvetli, kudretli ninemizi zorla askeri buraya kadar getirttirip içeride açtığı kuyunun başında ne yazık göğüsleri keserek onu orada şehit ediyorlar. Sonrasında başta komutanı sandukaya vurarak haydi bakalım Ertuğrul, şimdi de gelsin seni torunları kurtarsın diyor. Buradan çıkıyorlar. Bir istikametine kaçarken elhamdülillah bizim ecdadı Söğüt onlardan almış. Onlar bile varmadan hepsini yakalayıp hepsinin kellesini alıyorlar. Ve torunları da geliyor. Dedeleri Ertuğrul Gazi'yi kurtarıyor. İşte kuruluşun ve kurtuluşun beşiği olan Söğüt'e hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ağzına sağlık hocam.
Ruhların şadı için, tüm şehitlerimizin ruhları için ve dahi Allah rızası için El Fatiha. Kusura bakmayın, sesim biraz çatallı çıktı bugün. Bayağı vardı çünkü.
Ağzına sağlık hocam.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun hocam. Siz de helal edin.